Büyüğünü getireyim mi?
Ne yapıyorsun Barış?
Tepsi var mı? Yenge film için hazırlık var.
Oh valla Barış Cansın. Büşra sen kim olacaksın bugün?
Ben figüranım.
Figüran mısın?
Ben figüranım.
<laughs> Suray sen de mi geldin?
<laughs> Evet abla ben de.
<laughs> Sen kim olacaksın?
Tepsi var mı yenge tepsi?
Ben de abla bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Türk filmi diyor.
<laughs> Evet.
Benim işim olmaz diyor. Hadi bakalım masayı sofraya kurduk.
Evet.
Eski bir Türk filmi. Tayfun sen kim olacaksın?
Evet. Ben her zamanki gibi başrol.
Allah Allah. Tayyar Bey görmesin bak. Tayyar Bey görmesin.
Ben bugün yedek oyuncuyum.
Yedek oyuncu musun?
Yedek oyuncu.
Yok ya değilsindir sen.
Yemek yiyeceğim ben bugün sadece.
Öyle mi?
Evet. Sadece yemek yiyeceğim ben.
Değilsindir ya. İnanmıyorum senin yedek oyuncu olacağına.
Şunu mu giysem şunu mu giysem acaba? Şuna da bakayım.
Biz seçelim hemen. Kızlar Tayfun hangisini giysin?
Bunu şuna uygun.
Bence de bu.
Bunu mu?
Sence hangisi Barış? Oo, bakır kaplarda çıktı.
Bu güzel olmuş bence.
Harika. Bence de. Aynen.
Şu yenge başka daha var mı?
Tabak falan koyacağız mı?
Oo harika.
Daha iyi bence.
<laughs> Aynen.
Bende de var, bende de var oyun. Ben de figüranım.
Sen nesin?
Figüran.
Allah Allah.
Güzel.
Başrol kim o zaman Tayyar Bey?
O zaman başrol bu sefer sensin.
Allah Allah. Hadi.